Kafayı çıkarma. <laughs>
<laughs> Siksinler amına koyayım. Kafada zaten kask yok.
Burada bakalım belki vardır.
Kapılar açık.
Bakayım. Burada 7.62 var.
Bana sargı bezi lazım ya.
Şu an bana da lazım, evet.
Basit lazım. Araç. Bir dakika. Buradan geçeyim.
Hangarın içinde adam var ha.
İki tane gördüm.
Hafif bana açırsan çok net görürsün.
Araba geldi.
Nereye araba geldi?
Bastılar orayı. Oraya hangara araba geldi, bastılar.
Ali arabayla şu kulübeye baksana, kask olma ihtimali yüksek.
Araç geliyor.
Sağdan da sıkan var.
Biliyorum. Geldi. Nereye geliyorlar? Tepede durdular gibi. Aynen. Dolanıyorlar.
Buraya bakacaklar. Bak dikkat et. Arka soldan sıkan var.
Abi kemiği ben de böyle bir gidip geliyorsunuz ha.
Buraya sıkan var.
Bunu sikeyim, nasıl sıkıyor?
Çok pis sıkıyor ya bir tanesi. Vallahi çıkarmayın kafayı.
Bu vurduğun Arapları kaldırmışlar ha. Omen Kap. Ali sağda.
Oğlum bunlar var ya sağlam.
Sağ.
Ali sağda, dikkat et.
Abi görüyor bunlar ya.
Görmeden sıkıyorlar.
Görüyor abi görüyor. Nereden gördü çatıya çıktığımı?
Şu mavi mavi işaret bir kaldırsana kanka. Adamı göremedim. Bir kafasını görsem.
Abi şurada araba durmuş.
Sağda araba
Bunlar hala orada mı?
istediler, bunlar oynayacak.
Bunlar hala orada. Abi tepeye drop verdi be.
Alan verdi. Ne yapacağız?
Bu piçleri bırakırsa gideceğiz.
Arabada patlak, arabada patlak.
Koşarız en fazla ya. Ama sarı da alanın içinde, sarıda da dolu.
İşte sıkıntı orada.
Şu tepede dolu. Bu tepedekiler gidiyor gibi ha, dikkat edin.
Gidiyor gidiyor.
Belli olmaz, belki yalan atıyorlardır.
Solda gitti onlar. Biz ne yapacağız? Alana girmek lazım.
Yürüyeceğiz Ali. Eski usul Ali.
Tabi bana kuvvet diyorsun yani.
Yani.
Hayda. Ya hak.
Kime en son? Bu drop almadılar ha.
Almadılar da.
Kulübeye dikkat edin.
Bizi dağıttırırlar orada. Gördün mü?
Eyvah durdu mu
Burada kask
Soldan sıkıyorlar.
onlar orada?
var. Onlar orada durdu, bana sıkıyorlar.
Soldan sıkıyor.
Kask var burada, gel. İçeride adam var ha.
Kulübede mi?
Aynen aynen, kamuflajlı.
Araba geliyor buraya.
Yedim onu. Serhat abi gel.
Alan alan alan. Al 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 al.
Abi gelin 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 gelin. Ali bak kapının önünde gel içeride bir de adamdan boost al.
Oh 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 oh. Nerede adam?
Serhat abi gel buraya. 10 bandaj bırak, 5 bandaj bıraktım.
Şey buz vereyim mi?
Yeter bana. Serhat abinin yoksa Serhat abiye ver.
Bende hiç yok ya.
Serhat abiye ver.
Bıraktım buraya.
Bildiğim kadarıyla drop'u yememişler.
Vallahi iyi geldi lan. Bu adam ne arıyormuş burada? <laughs> Araba da var. Hadi gidelim alana. Arabayla. No? Arabayla gitmeyelim mi?
Abi Hamas var.
Hadi gidelim. Şöyle güzel bir yer seçelim.
Ben geldim ya.
Oraya mı gidelim?
Şu anlık burayı iyi. Abi sağ dolu ama ya.
Üstümüze dolu. Ne yapacağız?
Ali mavide yere yatmış. Ali, Ali. Tam şurada arabanın arkasında yere yatmış. Arabanın arkasında yere yatmış ha.
Geliyor. Durdular.
Gidiyorlar.
Şurada. Bayağı yedi de.
Arabayı peşliyor biri.
Lan piç ya.
Şurada biri olabilir.
Ya işte yapma işte ya. Üf. Lan bir kaldırabilirsen. Zaten bir kişi kaldı.
Ali buglanmışsın.
Buglanmış mıyım? Hadi be.
Oğlum bu nasıl bir hilesin lan?
Bak, buglanmışsın, buglanmışsın.
Tüh, amına sokayım.
Serhat abi sen. Harbi diyorum.
Neyse devam edin ya. Yapacak bir şey yok.
Devam et, devam et.
Zaten bir kişi kaldı.
Smoke aç, smoke.
Abi smoke atsana bana Serhat abi. Tabanca smoke aynı.
Ha bak. Orada kayadalar. Can can can.
Yat yat.
Yatacağım ben, rahat olsun.
Adam görüyor lan.
Adam bir numarada.
Belli olacak şimdi.
İşte ah. Hadi be.
Ah be.
Hadi be. Böyle bir
Ah.
hile bu ya.